SAP dünyasına merak saldınız ve bu sektöre girmek istiyorsunuz. Dolayısıyla en başta elinizde bir SAP sistemi olması lazım. Önünüzde 3 seçenek var. En basit, belki bir tık zor olan seçenek SAP kullanan bir şirkette dahil olmak, girmek. İkinci seçenek SAP lisanslı bir ürün. Bunun lisansını satın almak. Aslında satın almak değil, bunun aylık ücretleri var ve ben yanlış hatırlamıyorsam birkaç yıl önce baktığımda, tabii bunu hizmeti sunan farklı farklı firmalar var. 1000 liradan başlayan aylık ücretleri olan bir lisanslama paketleri vardı. Bunu deneyelim şimdilik. Üçüncü senaryomuz ki bu videonun da konusu olan SAP Developer Edition. Daha kısıtlı ama free, sadece lokalize kurabildiğiniz sanal bir makine üzerinden erişebildiğiniz tamamen size ait olan SAP sistemi. Peki bu Developer Edition nasıl kullanılır? Şimdi SAP Client artı Server bazında çalışan bir sistem. Yani bu ne demek? Bir tık da görselleştirelim. Client dediğimiz bizim masaüstü bilgisayarımız, lokal bilgisayarımız. Ben de şu an Windows var. Bunu Windows olarak tanımlıyorum. Ayrıca bir server kurabileceğimiz bir sanal makine ihtiyacımız var. Bunu da ben bu videonun serisinde VirtualBox kurarak sağlayacağım. Sonrasında bu sanal makinemize ki bu server'a ben bir işletim sistemi kuracağım. Kuracağım işletim sistemi de OpenSUSE olacak. Ki takip ederseniz seriyi oradan da görebileceksiniz. Sonrasında bu OpenSUSE işletim sistemine, yani server'ımıza bizim SAP'nin bize aktarmış olduğu, sağlamış olduğu internetten partları indirip SAP Developer Edition'ı kuracağız. Şimdi client'ımız tamam, server'ımız tamam. Yapmamız gereken bazı işlemler var. Bunlardan birincisi aradaki bağlantıyı sağlamak adına birkaç ağ ayarlaması yapacağız. Çok basit. Yine videolardan takip ederseniz göreceksiniz. Onun dışında server tarafında yapmamız gereken host ile alakalı bir düzenlememiz var. Bunları yapacağız. Ayrıca client tarafında da bu kurmuş olduğumuz ve tamamlamış olduğumuz server'a erişebilmek için SAP Logon yani GUI programını kuracağız. Ve son olarak bu kesintisiz bir şekilde erişimi sağlayabilmek adına user'ımızın 3 ayda bir lisans güncellemesini yaptığımızda artık bu özet işin sonunda sürekli erişebildiğimiz ücretsiz kendimize ait bir SAP sistemine sahip olmuş olacağız. Evet, bu özetlemeye çalıştığım adımları kategorize ettiğim videolar halinde paylaştığım oynatma listesiyle sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.